Karadeniz'de üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz keşfi sadece bir başlangıç. Yeni müjdeler gelmeye devam ediyor ve yeni müjdeler daha da gelecek. Keşfedilen yataktan daha derinlere inildikçe yeni kaynaklar bulacağız. Keşfedilen yerin daha geniş çevresinde yeni kaynaklara ulaşacağız. Çok yakın bir gelecekte ardı ardına yeni müjdeler, sürprizler duyacağız. Bugün üç yüz yirmi milyar metreküp olan o gaz rezervleri trilyon metreküplere çıkacak. Doğalgazın yanında petrol sondajlarından da benzer haberler alacağız inşallah. Daha Doğu Karadeniz'i var, bunun Doğu Akdeniz'i var. O makus talih yenilmiştir. Bunun daha Doğu Karadeniz'i var. O bölgelerden de benzer haberler gelecek. Ama asıl bunun Doğu Akdeniz'i var. İskenderun Körfezi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin doğusu ve güneyi muhtemelen bize Karadeniz'den daha büyük kaynaklar sunacak. Türkiye, etrafı petrol ve doğalgaz kaynaklarıyla çevrili bir ülke. Bölgemizdeki enerji kaynaklarının keşfinden bu yana fakirliğe mahkum edilen bu ülke. Sizde kaynak yok denilen bu ülke tam anlamıyla makus talihini yenmiştir. Türkiye artık kaynak ülkesi haline de geldi. Parantez içinde şunu da söylemek istiyorum. Bunda Fatih Sultan Mehmet Hazretlerinin bedduasından kurtulmanın da payı var. Ne zamandır o bedduası bu ülkenin ve milletin üstündeydi. Ayasofya'nın açılmasıyla o beddua da üzerimizden kalktı ve ilk meyvesini verdi zaten. Bu yoklukta insan kaynağını güçlendirerek, teknolojisini güçlendirerek, sanayi yatırımlarını güçlendirerek ayakta kalmaya çalışan, bu yönde yatırımlarıyla olağanüstü bir yere ulaşabilen bu ülke artık kaynak ülkesi de olacak ve oldu. Ne kadar baskı, ne kadar saldırı gelirse gelsin, kaynak ülkeleri ekonomik olarak hep ayakta kalmayı bilir. Hiçbir yaptırım onları dize getiremez. Türkiye için artık ekonomik saldırıların da hükmü sona eriyor. Büyük zihinsel devrim, siyasi aklın millileşmesi, yeni yükseliş dönemi. Çok büyük bir zihinsel devrim yaşadı bu ülke. İçerideki sistemik dönüşümünü, milli dış politikasını, milli ekonomi politikasını kökten değiştirdi. Vesayete dayalı bütün kurumları ve çevreleri ya dağıttı ya da zayıflattı. Tarihini, coğrafyasını, vatan kavramını, yüzyıllara dayanan siyasi genetiğini yeniden keşfetti ve ona göre bir yol çizdi. Siyasi aklını, toplumsal idrakini buna göre yeniden formatladı. Kurumlarını buna göre yeniden dizayn etti. Türkiye yüz yıllık aradan sonra kendini yüz yıl koruma altında tuttuktan sonra harekete geçti. Bu çok büyük bir uyanıştı. Biz buna yeni yükseliş dönemi dedik. Türkiye ekseni, yirmi birinci yüzyılın en güçlü siyasi dili.
Selçuklu, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti Devletler sürekliliği güçlenerek devam ediyor. Tarih ve coğrafya inşa edici, siyasi genetik yeniden sahaya iniyordu. Türkiye, Osmanlı'nın çöküşünden sonra ilk kez bir akıl sıçraması, tarih sıçraması başlatıyordu. Basra Körfezi'nden Kızıldeniz'e, Kafkaslardan Doğu Akdeniz'e, Anadolu'dan Balkanlara ve Karadeniz'e uzanan, hatta Afrika'nın derinliklerine inen, Güney Asya'da etkisini hisseden bir güç inşası başlatıldı. Bir Türkiye ekseni kuruldu. Bu eksenin siyasi dili dalga dalga eğiliyor şimdi. Bütün saldırılar işte bu yüzden yapılıyor. on beş Temmuz dahil bütün saldırılar bu amaçla yapıldı. İçeride bu amaçla siyasi partiler tek cephede toplandı. Bütün terör örgütleri Türkiye üzerine salındı. Irak'tan Suriye'ye, Doğu Akdeniz'den Ege'ye Türkiye'nin etrafında cepheler kuruldu. Birbiriyle alakası olmayan partiler nasıl içeride birleştirildiyse birbiriyle alakası olmayan ülkeler de etrafımızda bize karşı birleştirildi. Bütün yönlerden ve çevrelerden kuşatma harekatı için çok uluslu saldırılar yapıldı. Türkiye karşıtı konsorsiyumlar oluşturuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik saldırıların tek sebebi budur. Berat Albayrak'a yönelik saldırıların da tek sebebi budur. İçeriden ve dışarıdan aynı anda yürütülen bu saldırılar tek bir planın parçasıdır. Çünkü Türkiye'yi bu güce ulaştıran herkes hedeftir. Direnç hatları kurulacak. Çünkü Türkiye'yi bu güce ulaştıran herkes hedeftir. Kim bu güç inşasına öncülük ediyorsa, destek veriyorsa, katkıda bulunuyorsa, bu öncülerle beraber yürüyorsa hedef oldu, hedef olacaktır. Ama Türkiye pes etmedi, korkmadı, yavaşlamadı, teslim olmadı. Bunları hiçbir zaman yapmayacak. Saldırılara, kuşatmalara karşı daha da sert cevaplar üretti ve üretecek. Onlar nerede cephe kurmuşsa o cephenin arkasında kendi cephesini kurdu. Onlar nerede saldırı yapmışsa onların arkasında daha güçlü direnç hatları oluşturdu. Dünyanın merkez güçleri erirken Türkiye güçleniyor. Büyük atılımlara, çok büyük projelere girişti. Pandemi döneminde dünyanın bir numarası oldu. Bütün hizmet alanlarında dünyaya kalite öğretti, insanlığı öğretti. Savunma alanında olağanüstü bir sıçrama gösterdi. Jeopolitik aklını inanılmaz biçimde seferber etti ve sonuçlarını gördü. Siyasi, askeri, kültürel kimlik, jeopolitik akıl, teknoloji, yaşam konforu gibi bildiğimiz bütün alanlarda dünyanın merkez güçleri erirken Türkiye güçlendi. Bütün bu alanlarda hiçbir şey yapmayanlar onu ekonomik alanda vurmak için ardı ardına açık ve örtülü saldırılar yapıyordu. Peki bu haber neden yüz yıl sonra geldi? Not edin, bu başlangıç. Çünkü Türkiye ne kadar üretirse üretsin kaynak ülkesi değildi. Bu da onun zayıf tarafını oluşturuyordu. Karadeniz'den gelen haber hem de iki bin yirmi üçe iki yıl kala gelen haber sadece bir başlangıç. Bu haberin yüz yıl sonra gelmesini bir kenara not edin.
Türkiye bu haberle operasyona açık son güvenlik hattını da sağlam aldı. Artık hiçbir güç bu ülkeyi durduramayacaktır Allah'ın izniyle. Erdoğan'ı devir, Türkiye'yi durdur, sahaya sürdükleri son plandı. Artık bu mümkün değil. Değiştirecekler. Durduramıyoruz, bari yavaşlatalım dönemi başlayacaktır. iki bin yirmi üçte dünya olağanüstü bir gücün doğuşuna tanık olacak. Bu ülkeyi seven herkes şunu bilmeli ki dünya iki bin yirmi üçte olağanüstü bir güce tanık olacak. Türkiye bölgesel ve küresel güç haritasını derinden sarsacak. Selçuklu'dan sonra, Osmanlı'nın kuruluşundan sonra, Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra yeni ve çok zinde bir güç dünya siyaset alanının, küresel ekonomik alanın ana paydaşlarından biri olacak ve o Türkiye. Biz buna Türkiye ekseni dedik. Bu eksenin ilişki ağının, etki ağının nerelere uzandığını, yeryüzünün orta kuşağını nasıl sarsacağını sadece bir haritaya bakarak göreceksiniz. Bu eksenin karşısında duran, onunla yol yürümeyen her ülke, her güç, içerideki her siyasi çevre kaybedecek. Muhalefet zaten milli kimlikten iyice koptu. Türkiye bu haberle en zayıf yanını onardı. Ana saldırı alanını kapattı. Bu haber yeni gelecek müjdeler. Üç yanı denizlerle çevrili ülkemizi coğrafyanın ve dünyanın güç merkezine dönüştürecek. Anadolu ile bir yüzyıl direndik. Mavi vatan ile denizlerimiz üzerinde bir kalkan kuruyoruz. Bu zenginlik ve güç kalkanıdır. Hiç kimse Türkiye'yi yirminci yüzyılın ezberleriyle konuşmasın. Oralara çekmeye çalışmasın. Yoksa bu yüzyılı kaçırır. Muhalefet partilerinin, çevrelerinin eski vesayetçi güçlerden iktidar umanların, ülkemizin iyiliğine inanamamaları, sevincine katılamamaları bu yüzden milli kimlikten uzaklaştılar. İçerideki ve dışarıdaki cephe Türkiye'yi durmak için nasıl ortak çalışıyorsa, Türkiye dışarıyı etkisizleştirdikçe içerisi de kaybedecektir. Bu olağanüstülükler çağında Türkiye'nin sürprizlerine karşı yapabilecekleri hiçbir şey olmayacak. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.